Arkadaşlar, gene size yardımcı olsun, bir fikir versin diye elimde bir kahvem var. Bugün içerken dedim ki olur ya dedim, evimizde çoluklarımız çocuklarımız kahve lekesi yapıyor. Döküyoruz, saçıyoruz. Koltuğumun şurasına şöyle bir güzel döktüm. Ne yapıyoruz? Şöyle 1 litreden az bir sıcak suyumuz var. Hemen az bir çok amaçlı temizleyicimizden kapağa bakın ne kadar döküyorum. Şöyle göstereyim. Kapağın ucuyla azıcık bir şey. Deterjanımızı dökelim. Evet, bizim özelliğimiz, ürünlerimizin özelliği bitkisel olduğu için tamamen sıcak suda çözülüyor. Farmasinin mobilya ve halı silmek için mükemmel bezi. Bu bezimizi şöyle yapıyoruz. Hemen lekelerimizi çek Büşra'cığım. Şöyle lekemizi aldık. Bakın. İşte bu kadar. Yani ne zorlanıyoruz, ne emek harcıyoruz, ne kollarımız ağrıyor. İşte ürünlerimiz bu kadar bitkisel. İşte ürünlerimiz bu kadar güzel arkadaşlar. En iyisi tabii ki farmasi.